Evet arkadaşlar, yoğun istek üzerine Protein Ocean Pre Workout Supreme ile XPRO Noxilla'yı karşılaştıracağım. Bakın tekrar ediyorum arkadaşlar, kesinlikle sponsorluk ve bir ücret karşılığında bu tanıtımı yapmıyorum. Yoğun istek üzerine sizler mesaj attınız. Ben de bu nedenden dolayı inceliyorum bu ürünleri. Arkadaşlar çok basit bir matematikle anlatacağım. Halen daha sponsorluk almış diyenler varsa gerçekten beni çok üzecek. Liste zaten karşımızda arkadaşlar. X-Pro'nun pre-workout'unun içeriğinin ne kadar zengin olduğunu zaten siz de görüyorsunuz. Protein Ocean'ın tek servisi 15 gram. XPRO Noxilla'nın ise tek servisi 18 gram arkadaşlar. Arada çok büyük bir fark olmadığı için fark karşılaştırması yapmıyorum. Porsiyonlar hemen hemen aynı.